O zaman içeriğini tam anlatamazsam e, sorunu çözemeyiz. Ya beni lütfen öyle demokratik davranın bana, yani beni de kısıtlamayın.
Yok hayır, soru soracak arkadaşlar bekliyorlar.
Peki. Yo, ben sabaha kadar olurum burada. Hiç sıkıldığınız yerde bırakırım. Buyurun.
Vekilim öncelikle hoş geldiniz. Ee, Burak Turan, Gençlik Spor Bakanlığı Kocaeli Gençlik Temsilcisi.
Hoş bulduk.
Vekilim öncelikle size bir sorum olacak paralel yapıyla ilgili. Lakin ondan önce söylemek istediğim bir şey var. Ee, arkadaşlarımız, değerli arkadaşlarımız fikirlerini beyan ettiler. Lakin e, vekilim ben yirmi tane ülke gezdim. Bu e, ülkenin hiçbirinde e, o ülkenin başbakanına, vefat etmiş annesine hakaret edecek kadar alçaklaşan muhalefet insanların olduğu bir ülke görmedim. E, ve bu kadar e, fikirlerini özgürce, hürce beyan eden e, insanlar sanmıyorum e, Türkiye dışında e, ülkede e, yaşasınlar, fikirlerini beyan etsinler. Vekilim e, benim sorum şu olacaktı. Şimdi e, Gülen örgütünün gerçek yüzünü görüyoruz televizyonlarda. Ben Nur Cemaati'ne biliyorsunuz e, Nur Cemaati ile şimdi ben Nur Cemaati'ne mensup bir e, ferdim. Tabii ki e, tüm e, cemaatler aynı ordunun mensubu. Hepsi İslam'a hizmet ediyor. Hepsi ne hiçbirine lafım yok. Lakin e, şimdi benim beni rahatsız eden, beni muzdarip eden asıl e, konu şu vekilim. Şimdi insanlar Gülen'in e, Gülen örgütünün gerçek yüzünü gördüler. Lakin e, ben e, mesela Risale-i Nur'la bir parkta okuduğum zaman sen de mi Gülencisin yuh diyen oluyor. Benim e, merak ettiğim şu. Acaba e, hükümetimiz de biliyorsunuz Başbakanımız e, defalarca dile getiriyor artık e, Gülen oluşumu bizim için bitti diye. Yani Türkçe olimpiyatlarından bahsediyor. Olimpiyatlar artık bitti diye. Acaba Nur Cemaati'ne de mi bu gözle bakılıyor? Nur Cemaati ile Fethullah Gülen Cemaati aslında e, gerçekten çok kalın bir çizgiyle birbirinden ayrılıyor. Acaba e, Başbakanımızın e, Bediüzzaman Said Nursi'nin e, yaşayan talebeleriyle bir araya geldiğini biliyorum. Acaba e, Gülen, Gülen oluşumuyla Nur Cemaati'nin Nur Cemaati hakkında aynı fikirleri mi düşünüyor hükümetimiz? Ben bunu merak ediyorum.
Arkadaşlar biz e, yani aynı şey değildir. İslam kimsenin tekelinde değildir. Dolayısıyla e, bu tür cemaatler de sorumlulukları kendi alanındadır. Evet, e, Nur Cemaati ile Fethullah Gülen cemaatinin e, birbirine karıştırmak doğru bir yaklaşım değildir. Asla bizimkilerde öyle bir şey yaptığı yok. Tam tersi. Hatta hatta Nur, e, Fethullah cemaatinin e, tepe noktasıyla sorun var. Tabandaki o güzel insanlarla sorun yok. Onlar Allah rızası için orada beş yüz altı yüz dolara çalışan öğretmen kardeşlerimin bunda hiçbir günahı yok. Onlar mağdur edilen tabaka oluyor.
Bakın bu çok e, biraz geniş anlatılması gereken konu. Ben geçen sene e, o cemaatle e, şimdi kimse yok mu derneğiyle şeye gittim. Somali'ye gittim Kurban Bayramı'nda. Dünyanın çeşitli ülkelerinden insanlar geldiler orada kurban kesmek için. yüz elli dolara, iki yüz dolara kurban kesildi. Dolayısıyla o kadar samimi insanlar o paraları, o yolları kat edip oraya geliyorsa bir amaçları, bir gayeleri var. Bir, değil mi? Bir inanç değerleri var. İşte bunlar maalesef e, suistimal edildi. Bunlar e, yüzüstü bırakıldı. Onlar bırakılmaz. Onlar yine sahiplenir. Yeter ki onlar doğruyu görüp doğrunun yanında yer alsın. Ama bu tepe noktasıdır. Tepe noktası niye böyle yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? İşte biraz önce dedim ya, Türkiye'yi o camianın, o yapının elinden kurtarırsanız, o yapıda size antidemokratik e, oyunlar e, yapmak isterse bunun birincisi Gezi olayıdır. Gezi olayından kurtulan Türkiye, orada başarılı olamayanlar şeyde başarılı oldular.
Saçmalıyor. Yo, ben istediğin cevabı aldım.
Mısır'da başarılı oldular. Olmadı. Türkiye gidecek. Suriye'yi bitirdiler. Türkiye'ye gitmesi lazım bu adamın. İşte o ikinci son versiyondur bu oynanan oyun. Ama ben isterim ki ondan önce Gezi olaylarını bir değerlendirmeme müsaade edeyim. Çünkü bazı arkadaşlarımız bunu yanlış değerlendirebilirler.
Tabii.
Çünkü detaya girersek bunun doğru mu, yanlış mı, bir proje mi olduğunu, yoksa gerçekten masumane bir ağaç katliamını önleme hadisesi mi olduğunu anlarız. Müsaade eder misiniz? Bakın, Gezi hadisesi arkadaşlar, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir yıl önce başlamış Taksim Meydanı'nı yayalaştırma projesidir.
Tabii.
Bu projeyi AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin meclis üyelerinin onayından geçmiş bir projedir. Artı iki bin on birde Sayın Başbakanımız seçimlerde bunu bir halka sunmuştur. Bu projenin, e, onayı alınmıştır. Hem yerelde hem genelde. Proje bir yıl oldu başlayalı. Bizim şuradan dört tane ağacı söküp veya on tane ağacı söküp şuraya tak, e, monte ederken bizim karşımıza bir grup çıktı. Ağaçları katlediyorsunuz dediler ve masumane bir şekilde orada görev aldılar. Sonra dedi ki çocuklar bak bu proje şöyle bir proje, işte ya, arabalar alttan geçecek, üstten yayalaştırma olacak.
Böyle arkasına geleceğim bir şuraya baksana. Berkay. Berkay.
Tarihi kültürümüzü ve oradaki İstanbul'u artık tarihi bir kent haline getireceğiz.
En son bir şey soracağım, onu da şu an hiç dur demeyeceksin.
Otellerle, finans merkezleriyle falan filan iş merkezleri buradan çıkıyor.
Ben yanlış anlamıyorum.
Türkiye turizm alanında zengin bir ülke olacak. Yapmayın, etmeyin, böyle bir şey yok. Bak biz buraya üç bin tane daha ağaç dikeceğiz. Dediğimiz halde hayır istemiyoruz. Peki ne istiyorsunuz dedik. Hemen bir tane cebinden kağıt çıkardı o platform. Başladı okumaya. Ne dedi? Köprüyü yapma, havaalanını yapma, efendim kanal projesini yapma, nükleer santralleri yapma.
Kanal İstanbul iptal.
Dedik çocuklar, yani bu ağaçtan bunun ne alakası var? Niye bunu dedim karıştırıyorsunuz? Yok, çok alaka var, istemiyoruz. Sonra bir baktık ki, tabii iş karıştı biliyorsunuz. Bir baktık ki Alman milletvekili Claude Roth orada.
Allah Allah, bu kadın niye buraya geliyor? Bundan on beş yıl önce bu Diyarbakır'a geliyordu. Şimdi buraya niye geliyor? Ha, demek ki şeyi istemiyor bu. Havaalanı istemiyor. Çünkü havaalanının e, geliri nereye gelecek? Türkiye'ye gelecek. Yılda ne kadar? on beş milyon dolar. Peki bu nereye yapılacak? İşte Kemerburgaz'ın o yıllardan beri kömür ocaklarının çukurlarını kanal projesiyle doldurularak yapılacak ve yüz milyon insanın sirkülasyonu yapılacağı bir havaalanı olacak. Peki dünyanın ekonomik merkezi batıdan doğuya kayıyor mu? Uzak Doğu'nun biliyorsunuz kalkınmasını kayıyor. Bunun merkezinde ne var? Türkiye. Türkiye ne yapmış? Türk Hava Yolları dünyada gitmediği ülke kalmamış. O zaman tevzi merkezi, dünyadaki uçak tevzi merkezi İstanbul olacak. Birisi kaybedecek. Kim? Frankfurt, Londra. Demek ki Claude Roth onun için gelmiş oraya. O projeleri yapıl-, yapılmasın, oradaki, e, bizim gençlerimizi desteklemeye gelmiş. Sonra bir baktık iki tonluk piyanosuyla Alman piyanist orada. Ya bu adam iki tonluk piyanosunu niye getirsin buraya? Niye o kadar masraf etsin? Ama o kendisi getirmiyor. Onu birileri finanse ediyor, getiriyor. Orada ne, niçin geliyor? Oradaki gezicilere bizim destek vermek, moral vermek için. Sonra bir baktık, hatırlayın bunları. Bir tane bayan getirdiler oraya. Bayan kardeşlerimden özür diliyorum. Mayoyla orada oynattılar değil mi? Bizim manevi ve milli değerlerimize aykırı bir şekilde oynattılar. Bizim Karadenizli Fadime falan ne dedi onlara? Ula dedi, hava mı dedi sizin dedi, medeniyet dediniz dedi. Yazıklar olsun size. Puh dedi, tükürdü onlara değil mi?
Amerika.
Sonra bir baktık, bu rezilliği hep beraber gördük mü televizyonlarda? Sonra bir baktık dört tane dünyanın sayılı televizyonu orada. Savaş muhabirlerinden. Normal muhabirlerden gelmemiş. Niye? Çünkü proje öyle yazılmış ki Türkiye'de savaş olacak. Onun için savaş muhabirleri göndermişler. Peki yirmi dört saat yayın yapan bu C N N, B B C, Reuters neyi gösteriyordu? Benim polisimin gaz sıkmasını, yanan yerleri gösteriyordu. Ama o yakılan otobüsleri, yakılan simitçi arabalarını, dükkanları, camları kıranların atan, e, molotof atan bizim gencimizi göstermiyordu. Peki o gencimizi savunanlar nasıl savunuyordu? Gençlik özgürlük istiyor efendim. Ya özgürlük böyle sağa solu yakarak isteniyorsa o zaman hep onu yapalım biz. Kimin? Türkiye'nin faydasına mı bu? Yani Türkiye'nin milli ekonomisine zarar vererek, e, özgürlük isteniyorsa o zaman hep bunu yapalım. Kimin işine yarıyor? İşte o projelerin yapılmaması için küresel güçlerin, istihbarat örgütlerinin yazdığı projeye destek veriyorsunuz. Zaten adamı da orada, kendisi de getirmiş. Bakın aynı olaylar Hamburg'da oldu. Hamburg'da T R T bunu yayınlamaya başlayınca T R T'nin tırt diye şeyini kestiler. Yayını kestiler. Karantinaya aldılar orayı. Ne gazeteci girdi ne bir şey girdi. Polisin şiddeti bizim polisin en az on katı oldu. Yere yatırdı, copladı. Bırak öyle gaz sıkmayı. Ondan sonra onlar yok. Ha, onlar yapınca onlar, e, demokratik oluyor, biz yapınca antidemokratik oluyor. Arkadaşlar bu oyunu görelim.